Bu şehirden gidiyorum. Gözleri kör olmuş kırlangıçlar gibi, gururu yıkılmış soyadlar gibi. Bu şehirden gidiyorum. İnsanlar taş gibi bana yabancı. Ağaçlar bensiz hüküm giyecek bulvarda. Bir tanbur bir yalnızlığı anlatıyorsa o ışıksız pencereden, ben onu duymuyor gibiyim. Bir ağaç ölüyorsa kapınızın önünde, ben onu bile duymuyor gibiyim. Bu şehirden gidiyorum. Gömerek geceyi içime, sabahın hüznünü beklemeden gidiyorum. Gidiyorum bu şehirden.